Zavallı Kuş'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Jurassic World oynayacağız. İlk önce e, e, tabii ki ben paraları aldım. E, gerçekten. Bugün sizinle birazcık anlatacağım. Ondan sonra savaşlarımızı geçeceğiz. Arkadaşlar. Bilmiyorsunuz tabii bunları siz. Anlatacağım o yüzden. E, ben video çek uzun ara, ara oldu aslında. İlk defa sesli videomu görüyorsunuz bu oyunun. E, ben çok geliştim. Kanatosaurus Gen iki açtım arkadaşlar. Tabii ki o da değil. Meteor Kanatosaurus'u da açtım. E, Megalodon'u da açtım. Çok iyiyim şu anda. Ne diyeyim yani? Çok iyiyim. Çok iyiyim derken e, bana göre iyiyim yani. Şu anda. Ve gerçekten e, yani güzel bir dinozorlarım var. Onları göstereceğim az sonra falan filan. Can sıkılmasın. Bugün zaten biliyorsun, biliyorsunuz mu bilmiyorum yani. Biliyorsunuz mu gerçekten hiç bilmiyorum. Yani az sonra savaş yapacağım şey çok garip olacak. Bugün sizinle şu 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 balığı açacağız arkadaşlar. Çok sıradan balık da değil yani. Süper falan da. Ee, bunu açacağız yani. Öyle zor açılıyor bu balıklar. Bu balıklar. Bunları almak için tabii ki D N A'yla almıyorsunuz. Ama marketten alıyorsunuz. Ama markette göreceksiniz bu dinozoru. Bunları alacaksınız. Ama gerçekten kilidini falan açılabiliyormuş. Benim de tabii ki dikkatime çekti bu konu. O yüzden de şu balığı açacağız arkadaşlar sizinle. Neymiş? Onchopristus mıymış? Neymiş? What Life Binet'miş. Anlamadım. Evet arkadaşlar. Balıklar. Şimdi arkadaşlar güzel bir balık ordusu kuralım. Lütfen kuralım. Ee, şimdi Spice'den bence Corruptus bunu kullanalım, evet. Ondan sonra şuna da en iyi balık gönderelim. Dolobricus diyemiyorum abi ya. Videodayken diyemiyorum. Yani Helikopter seçelim. Şu balıklar artık gitsin. Yani zorlamasınlar bizi. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlı maç dönüyor. Onu çağırdı ama çağırsa ne? Vursa ne? Olmuyor. Ee, yok olmuyor bizim dinozorumuz. Ben de Dolobricus'ta ne yapıyorum? İndiriyorum arkadaşlar.
O da bizi indiriyor tabii ki. Öyle bir serse, sersem oluyoruz. E, o da oluyor tabii ama e, <laughs> biz de oluyoruz zaten. Anlamışsınızdır. Önce enerji bekleyeceksiniz. Defans falan kurarsanız düşmanımız daha avantajlı oluyor. Eğer sağda, eğer sağdasaydı ne olurdu bilmiyorum. Ama sağ, siz defans kursaydınız düşmanınız daha avantajlı olurdu bu konuda arkadaşlar. E, şimdi ben dört enerji, enerji koruyorum çünkü neyse boş verin siz. Heyecanlıyım bu videoda. Çekiyorum yani. Şu an düşmanımız garip şekilde ilerliyor. Eminim ki. Buna bakarak anlıyorum. Diyorum ki dört enerji, dört enerji diyorum. Neden diyorum? Desem ne, desem ne, demesem ne? Çünkü dört enerji koyma öyle diye yaptım. Düşmanı zaten indireceğiz yani. Gittin sen oğlum, git. Gittin sen ya, gittin gittin. Sen kimse kurtaramaz böyle. Helikopter. Vay canına arkadaşlar. Bu balık çok garip. E, tabi tabi e, şey. Neyse. Megalodon ordusu, Megalodon'un rakibi geldi. Yani rakibimiz Megalodon mu desek? Neyse. Ee, arkadaşlar şimdi pembe seçelim. Şöyle seçelim arkadaşlar. Bunu seçmeyeyim. Bunu seçeyim. Mor mu seçeyim? Evet, mor seçiyoruz. Bağıltıs seçelim ya. Tekrar e, şeylere döndük. Pembeye döndük. O pembe de şey olsun. Korona sahası olsun. Başla, başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Savaşımız böyle. Bir dakika. Heh. Vurdu bize. Biz de ona vururuz arkadaşlar. Gerçekten çok garip. Ee, evet. Şimdi o da bize vuracak. Biz de ona vurmaya çalışacağız. Gidecekti bizimkinin. E, çünkü antisini seçiyoruz yani rakibini. iki olmadı, üç oldu.
Tekrar Megalodon geldi ve bizi yok edecek ama biz de onu yok edeceğiz. Kronosaurus geldi. Koçum benim vuracak. Megalodon, Megalodon'a vurdu. Çok iyi, çok iyi. Kazandık mı maçı da arkadaşlar? Yani boş değil. Gördük. Kazandığı animasyonu gördük arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Oo, Neptolodus. Doğru mu okudum acaba ben ya? Galiba doğru, doğru okudum. Evet arkadaşlar, şimdi ses falan gelmiş olabilir. Gelir mi bilmiyorum. E, videoya falan geliyorsa benim için kötü olabilir. E, evet arkadaşlar. Douglas seçiyoruz. Ondan sonra bunun içinde mavi seçiyoruz. Mavimiz nerede? Bunu seçiyoruz. Ondan sonra şunun içinde mavi se karanlık seçiyoruz. Karanlık diyelim. O da uyuyor gerçekten de. Biz Türkler açısından olmaz yani bu sözcük. Neden dersiniz? Hani insanlar oluşturmuş falan ya. Belki o. Evet. Evet arkadaşlar, maça girdik. Maçımız böyle, zaten su var. Ne değişiyor ki? Ee, devam ediyoruz. Senera doğru okuduysam öyle. Çok şans, çok şanslıyız ki arkadaşlar, vuruyor muyuz? Oluyor mu? Olmuyor. Çok kötüyüz. Yani şansı şans yok zaten. Oyunda falan oluyor böyle. Gerçek hayattan olmuyor. Ee, ya da olmuyor. Bilmiyorum. Ee, evet arkadaşlar. Douglas enerji biriktirelim arkadaşlar. Biriktirmek çok önemli. Yani enerjimizi biriktirmezsek ne oluyor? Sonumuz kötü gidiyor. Ee, evet arkadaşlar. beş tane saldıralım gitsin artık yani. Gitsin. Önemli olan düşmanlarımız gitmesi. E, Yenera çok kötü bir canlısın. Kabul ediyorum. E, ben sana iki vurayım. Sen beni yok et dostum. Düşmanım benim. Düşmanım böyle şapşal olması çok garip. E, Pardon arkadaşlar. iki bin on altı. Yılı vurdu adam ya. Yılı, eski yılımızı buldu, vurdu. Vay ya. Güldürüyor bunlar beni. Evet arkadaşlar. beş bin iki yüz yetmiş dört tane vurduk. Victory kazandık. Kazandık. Yaşasın. Vay ya. Çok iyi seviniyor şu anda. Aferin ona. Aferin. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi son maçımız geldi. Son maçımız oldu. Ee, yine aynı durumdayız. Ve sen de önce bunu koyalım. Ondan sonra ondan sonra Sofas'tan Prognathodon koyalım. Ondan sonra karanlık yok, karanlık değil. O da değil. Ben bile seçiyoruz. Henodus seçiyoruz arkadaşlar. Evet. Başlayalım arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Başlayalım. Ne dediğim gibi o düşmanımız. Henodus seçiyorum. Enerji biriktirelim. Keşke vursaydık. Gitmiş olurdu bu. Yani ne diyeyim. Ee, evet arkadaşlar. O da bize birlik vurdu. Çok kötü bir sonumuz olacaktı. Bir tane daha vursaydı belki. Ee, üçlük vuruyorum. Gittin sen. Gittin. Evet. Prognathodon çok gelişmiş. Yani görebiliyoruz zaten. Görebiliyoruz bence. Ee, evet. Üçlük yapıyoruz. Enerjisi var mıydı bilmiyorum. Ee, evet arkadaşlar çok yoruldum. Valla sıcak sıcağında çok yoruldum. <laughs> Evi, evde yoruluyorum yani. Evde terliyorum. Ne kadar garip değil mi? Evet arkadaşlar. Henodus çok iyi bir şekilde tokatladı. Victory. Onchopristis. Peki açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Açtım. Açtım. Dediğim gibi. Kilidini açıyoruz.
Görüyorsunuz zaten, görüyorsunuz. Artık onu da D N A şekilde alacağız. Görebiliyorsunuz. Çok iyi. Tamamdır. Bunu, bunu yapmışız. Vay ya. Garip ha. Oo, Triceratops kırk level olacak. Olacak. Oldu. Şu anda otuz bir level'ında ama kırk yapacağız. kırk yapalım. Sevinelim biraz değil mi? Aynı o, aynı o YouTube gibi olduk ha. Aynı o YouTube kanalı gibi olduk. Triceratops'a yemek vereceğiz derken şey oldu. Ne oldu az önce? Gittik. Adam yani oyun attı bizi <laughs> oyundan. Evet. Evet arkadaşlar. Görebiliyor muyuz? Bilmiyorum. Yani artık kilidini açtık. Neredesin? Spice'tan. Görebiliyorsunuz arkadaşlar. Nerede o? Burada. O iki tane varmış. üç. Demek ki varmış yani bende bunlar. Ee, o zaman neye koymuyorum diyorsanız bilmiyorum. Koymuyorum işte. Her neyse arkadaşlar. Diğer maçları yapalım. Hatta maç yapmayalım. Sizin için yeni gelen neydi adı? Bakalım adı ne ya? Nicetosaurus. Onu açacağız. Yani onu açamasak bile ya, ya, yarışalım. Evet yarışalım. Çok zor düşmanlarımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sadece bir iki kere savaşacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bir dahaki video farklı olacak. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu maçımız çok garip maç olacak. Bunları seçiyorum. Evet arkadaşlar. Oo. Bunlar bir şey değil. Biz bunu ezeriz arkadaşlar. Bunlar kim, biz ikimiz. Yani ezeriz arkadaşlar bunlar. Evet arkadaşlar. Şimdi hmm, Siz bittiniz, siz bittiniz. Evet. Siz her zaman Indominus Rex gibi olun. Soğukkanlı olalım biraz. Hemen arkadaşım. Evet olalım. Ee, şimdi enerji biriktirmek lazım. Zaten bu su canlısı bende olduğu için, ben de bildiğim için tabi e, bilmekten kaynaklanıyor, korkmuyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi senin işin bitti. Ben beşlik yapıyorum. Gideceğim mi? Hayır, gitmedi. Sadece vurduk. Ve o da bize vuracak diye düşünürsem gerçekten vurur öyle. Beşlik altılık. Düşünüyorum öyle. Evet arkadaşlar. Indominus Rex gitti ya. Çok üzüldüm. Evet Dimorphodon. Dostum. Heh. Sen onu ezeceksin şimdi. Ezeceksin dostum. Heh. Şimdi e, o gitti. Sen kaldın oğlum. Heh. Aferin sana. Elfosar çıktı. Dedi ki burayı ben yapayım dedi. Hey, neyse heyecanlanıyorum. Ben evet arkadaş. Oo, olmadı. Tüh. Olmuyor. Videoda heyecanlıyım ya. Ee, bir dahaki video farklı olacak arkadaşlar. Oo, kuş partisi ne kadar güzel, ne kadar. Evet arkadaşlar. Kuş partisine hayır demem. Hayır demem yani. Gittin sen maalesef. Git. Gözüm görmesin. Şimdi yedilik vuracak ya, çok üzücü. Belki de vurmaz. Bilmiyorum. Altılık yaptı. Yani bilemeyiz. İyi bir şey. Ama şimdi biz onu ezeceğiz. Yedilik yapacağız. Ondan sonra video bitecek. Şaşırdınız değil mi? Şaşırdınız. Evet. Yedilik yapıyor bizimki. Görelim. Oo. yedi bin beş yüz yetmiş sekiz vurdu. Victory. Biz kazandık. Biz kazandık.
Gördüğümüz gibi. Birazcık yükseldim. Oo. Çok da iyi. <laughs> Çok da yükselmedim. Evet arkadaşlar. Videonun sonu bu kadar olsun. Ee, bir daha video tabii ki gelecektir. Yorum yapmayı, abone ol diye yazanları <laughs> işte uyarın. Abone olsunlar. Yani bir daha video ne olacak? Ne düşünüyorum? Siz de söyleyin. Yorumlara yazın en azından. Ben de garipim. <laughs> Garip çocuğum. Yani bunlar da çıkacak tabii ki. Önce Megalodon çıkar, ondan sonra bu çıkar. Ondan sonra ikisi çıkar. Yani ben de bir şeyler yapıyorum en azından arkadaşlar. Sizin bu seri sevmeniz için ben ne yapsam sevilir diye yorumlara yazın arkadaşlar. Videonun sonu bu kadar olsun. Hepiniz iyi olun. Çok da uzatmayayım. Videoyu kapatayım arkadaşlar. Bunu alayım. Bunu seveyim, öyle kapatayım. Oo. Ne yaptı bize? Sevdik mi? <laughs> Sevmemişiz ki ya, yaratı, yaratık bize kızmış. Biz onu, ben onu sevdim diye san-, sanıyorum. Evet arkadaşlar. Sevelim. Çok iyisin yaratık. Çok iyisin. Aynı zamanda ona yaratık. Dinozor değil. Evet arkadaşlar. Günün sonu bu kadar olsun. Bu seri istiyorsanız yorumlara yazın. İstiyoruz deyin yani. Evet.